Öğrenciler, sayfa 100, sınıf 7, kaldığımız yerden devam ediyoruz. El Vahdetü Rabiatü, 4. ünite, Vatani, vatanım. İkra esma'l emâkini tarihiyete, tarihi yerlerin adını oku ve ktübhe fi defterike <clears throat> ve defterini yaz. Üktüb, ikra. İkisi emri hazır. Yani muhataptan yapmasını istiyor. Yap, okuma yap, yazmayı yap. El kasrul mağmur. Yere batan sarnıcı. Yere batan sarayı. Mağmur, batmış anlamında. Burcül Azra, Kız Kulesi. El Burcül Haceri, Taş Kulesi. Sultanahmet Meydanı'nda dikili taş anlamında bir diğer ismi. Dikili taş. Kasru Topkapı, Topkapı Sarayı. Mescid-i Sultan Ahmet, Sultanahmet Camisi. Burc Galata'da, Galata Kulesi. Madîk-ül Bosfor, İstanbul Boğazı. Mescid-i Ayasofya, Ayasofya Camisi. Tabi sayfa 101'de Türkiye haritasında bazı şehirleri koymuş. Diyor ki ibhas fil haritati, haritada araştır, ara. Anil âthâri tarihiyeti, tarihi eserlerin. Tarihi eserler ara. Ve kevvin, oluştur, cümleler oluştur. Müsteinen bil kaimeti, listeden, listeye yararlanarak. Sümme üktübhe fil feragati, sonra aşağıdaki boşluklara yaz. Kema fil misali, örnekte olduğu gibi. Şimdi Kapadokya demiş. Kapadokya fi medineti Nevşehir. Nevşehir ilinde bulunuyor Kapadokya. İkinci maddemiz nedir çocuklar? Diyarbakır. Diyarbakır. O zaman ne vardı Diyarbakır'da? Diyarbakır'da Esvar. El Esvar fi Diyarbekir.
Diyarbakır. Evet. İkincisi arkadaşlar, üçüncü cümle Adıyaman. Adıyaman'da ne vardır? Cebel Nemrud. Fi Adıyaman. Evet. Tekrar ediyoruz. Bir numaradan başlıyoruz. İstanbul'da ne bulunuyor arkadaşlar? Ayasofya. Ayasofya. Fi Medineti İstanbul. İki dedik Diyarbakır. El Esvar diyelim. Fi Medineti Diyarbakır. Evet. Diyarbakır. Bekri. Bekri'nin diyarında yani. Üçte ne var? Adıyaman. Adıyaman'da ne var? Cebel Nemrud. Fi Medineti Adıyaman. Dörtte Konya. Mevlana diyoruz.
Mevlana fi medineti Konya. Fi medineti Konya. Mevlana Konya Müzesi'nde, Konya şehrindedir diyoruz. 5 Efes fi medineti İzmir diyoruz. Yani haritamızda gördüğümüz yerler ve meşhur oldukları eserleri yazmış oldum. Bir sonraki sayfamıza bakıyoruz. Sevgili çocuklar, bu sayfa 100 ve 101'i işlemiş olduk. Şimdi burada Cebel Nemrut, Nemrut Dağı, Kapadokya, zaten Esvar, Surlar, Efes İzmir'de zaten. Efes kalıntıları. Sevgili çocuklar, el emakin tarihiyetü, tarihi yerler, tarihi mekanlar. Tekrar ikinci alıştırma diyor ki ibhas, behase, behase aradı. Fil haritati da ara, anil âthâr eserler. Tabi genelde tarihi kastedilir eser. El eser tarihiyeti. Şöyle yaz, silelim, tamam. Müsteinen yardım alarak bil kaimeti, kaime liste demek. Evet. Ferag boşluk. Feyze feragte fansab.
Ednahu altında. Misal. Evet. Hepinize başarılar diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.